Değerli dostlar, EDESSA T V ekranlarında EDESSA'da İftar programının ikinci bölümüyle tekrar huzurlarınızdayız. Hatırlayacağınız üzere bugünkü konuğumuz <clears throat> Profesör Doktor Sabri Yurtseven hocamız ve kendisiyle beraber Ramazan ve tevhid diyorduk. Evet hocam, ilk bölümde bizler tevhid e, kelimesinin ne anlama geldiği konusunda sizinle sohbetimizi şekillendirdik. Akabinde Ramazan ile bu tevhid inancını, akidesini e, nasıl e, ilişkilendireceğimizden söz ettik ve e, sizler özellikle Ramazan ayında tutmuş olduğumuz oruç sayesinde bizler normal şartlarda bizim için helal olan şeyleri belli bir süre kendimize yasaklamamız tevhid akidesinin en güzel bir göstergesi ve akabinde şükürden bahsettiniz ki şükrün de içerisinde bir tevhid olduğundan söz ettiniz. Buyurun devam edelim hocam.
Evet, şimdi Ramazan o kadar güzel bir ay ki e, mesela bir insan e, nasıl şükreder?
Hı hı.
E, normalde e, her şeyi sağlanan bir insanın, hiçbir ihtiyacı eksik olmayan bir insanın aklına şükür gelmiyor ki. E, bu nedenle bir insan bir şeye ihtiyaç hissetmezse şükür de etmez.
Evet.
İhtiyacın olduğunu anladığın zaman şükretmeye başlarsın.
Bazen belki de bundan dolayı Cenab-ı Allah yer yer eskiden topluluklara kıtlıklar verirdi değil mi hocam?
Tabii kıtlık, kıtlığın sebebi o, açlık sebebi o, susuzluğun sebebi o. Şimdi Ramazan'da susuz kalıyoruz.
Yokluk, evet.
E, suya ihtiyacımız olduğunu anlamaya başlıyoruz. Normalde suyu içerken bile suya ihtiyacımız olduğunu hissetmeden içiyoruz. Susadım, su içiyorum.
Yani normal şartlarda Sabri Hocam bir bardak suyun ne kadar büyük bir nimet olduğunu bilmeyiz değil mi?
Hiç umursamayız bile.
Kıymetini bilmeyiz.
Yani kaldırırız, e, dökeriz, yiyecekleri belki çoğu zaman israf ederiz.
Evet.
Ramazan bize onu kazandırıyor. Başka türlü sen şükrü öğrenemezsin.
Eyvallah.
Ve bize onu şart koşuyor. Şimdi Ramazan'ı böyle anlatırsak insanlar oruç tutmaktan zevk alır ama sadece açlık, susuzluk diye insanlara <laughs> e, anlattığımız zaman adam şöyle düşünüyor. Ya ben niye aç kalıyorum ki, işimden gücümden de oluyorum.
Ya.
O değil.
Evet.
Sana şükrü öğretmek istiyor. Çünkü sen ancak şükür edersen mutlu olursun. Şükretmezsen zaten mutsuz olacak olan sensin. Yani şey gibi, doktor diyor ki bu ilacı iç. Ee, hasta da diyor ki bu acı ilacı doktor bana niye tavsiye ediyor? Doktor biliyor ki o ilacın o hastaya e, faydası var. Israr ediyor. Hatta bazen bak içmezsen ben de sana bakmam. Tehdit ediyor değil mi? Allah da bize ibadetleri, Ramazan'ı, orucu e, ısrar ediyor. Hatta tehdit ediyor. Çünkü bize kalsa, bizim keyfimize kalsa biz e, yapmayız. O, o zaman ne yaparsınız? Korkutursunuz. E, oradaki amaç korkutmaktan amaç ona zulmetmek değil.
Ona e, azap çektirmek değil. Çünkü yaşatmak değil.
Sıkıntı yaşatmak değil.
Çünkü insanın özelliği bir şeyi ona zorlamazsanız yapmaz.
Evet.
Neticede e, yaptıktan sonra yine mutlu olan sensin.
Hı hı.
Yine huzurlu olan sensin. Şükrü öğrendin. Aczini öğrendin. Biraz önce siz de değindiniz. İnsan sonsuz aciz ve fakir olduğunu da unutuyor.
Evet.
Yani kainat olmasa ben olmam. Benim bir adım atmam için bütün kainat lazım. Yer çekimi olmasa, güneş doğmasa, dünya dönmese, hava olmasa, oksijen olmasa, kalbim çalışmasa, damarlarımda kan dolaşmasa, bakın sonsuz say, sabaha kadar sayın.
Yani.
Bütün bu sonsuz şeyler olmasa ben bir adım bile atamam.
Ya. O kadar ki muhtacım değil mi hocam?
İnsan bunu o kadar muhtacım ki işte oruç biraz o ihtiyacımızı hatırlatıyor bize, aczimizi, fakrımızı hatırlatıyor. Bakın ne kadar güzel tevhide yol açıyor.
Eyvallah.
Yoksa aç kalın, bir de şöyle orucu şöyle anlatıyorlar medyada, ne kadar yanlış. İşte iftarda, sahurda şöyle şöyle yerseniz gündüz çok acıkmazsınız. Ya bırak acıkayım ya, bırak susayayım. Zaten amaç o değil mi?
Ya.
Acıkmam lazım, susamam lazım ki yani ne kadar medya bizi yanlış yönlendiriyor. Hep değişik değişik yemek tarifleri.
Hı hı.
Artık yemek programlarının haddi hududu yok. Bir onlara da çok üzülüyorum, çok kızıyorum. Yani yemek programları o kadar artmış ki ve o yemekler orada israf ediliyor. Sırf bir iki dakikalık damak zevki için olmadık yemekler saatlerce uğraşıyorlar. Yarısını çöpe atıyorlar. Amaç o değil ki.
Ya.
Yani e, aczimizi, fakrımızı anlamak açısından, nimetlerin ne kadar değerli olduğunu anlamak açısından işte bir elma bütün kainattan süzülen bir e, meyvedir. Bütün kainat çalışıyor da o elma oluyor. O halde sana o elmayı kim vermiş? E, bütün kainata sözü geçtiği için sözü geçen o elmayı sana vermiştir.
Yani muhterem hocam, o elmanın yetişebilmesi için belli bir su miktarı lazım, ışık lazım, ısı lazım, belki de rutubet lazım, güneş lazım dediğiniz gibi.
Ya. Evet, evet. Güneş lazım. Evet.
Yani bütün kainat Cenab-ı Allah'ın emri inayetiyle bir araya geliyor ve o elmanın yetişmesine vesile oluyor, öyle mi hocam?
Tabii ki. Evet. İşte
Eyvallah. Bunda bile bir tevhid yok mu hocam?
burada da tevhid var. İşte bakın Ramazan, bakın basit bir açlık değil o.
Eyvallah. <laughs>
Basit bir susuzluk değil. Sizi tevhide götürüyor. E, tevhide de rahat zaten ihtiyacımız var. Herkesin ihtiyacı var. Tevhidden uzak olan insanların ne kadar mutsuz olduklarını, intihara sürüklendiklerini, hatta en zengin insanların bile ne kadar e, stres içerisinde yaşadıklarını biz biliyoruz. Birçok ünlü sanatçıların, yıldızların böyle e, mutsuz olduklarını hep kendileri söylüyorlar. Çünkü tevhidden uzaklar. E, bu tevhide de bizi Ramazan yaklaştırıyor. E, inşallah gidiyor, üzülüyoruz. İnşallah yani e, çok güzel bir arkadaşlık yaptı bize.
Evet.
E,
Artık yirmi beşinci günü de tamamlamak üzereyiz hocam.
evet, gelecek seneyi iple bekliyoruz.
İnşallah birkaç dakika sonra iftarımızı açacağız ve yirmi beşinci günde bitecek. beş günümüz kalıyor hocam.
Beş gün mü kaldı?
Evet.
E, vallahi aslında e, bu iftar programına beni çağırdınız ya, ben de sizin vesilenizle e, bütün Urfalı hemşerilerimizi şimdiden Bayramlarını tebrik ediyorum. Çok değerli insanlar Urfalılar, çok annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, kardeşlerimiz, kız kardeşlerimiz bizi izleyen herkesin şimdiden bayramını tebrik edeyim de e, soh sohbetimize şöyle de devam edebiliriz.
Allah razı olsun. Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun hocam. Evet hocam.
Tevhid, tevhid dedik, durduk.
Hı hı.
E, tevhidin delilleri de vardır. E, onlara da insan böyle aklıyla e, baktığı zaman e, görür. E, zaten sohbetimizin e, üçüncü aşamasını da ben e, öyle planlamıştım. E, tamam, Ramazan tevhid tarifini yaptık. Ramazan bizi tevhide nasıl ulaştırır e, konusuna değindik.
Hı hı. Evet.
Herkesin kendi kafasında tasarladığı tevhidin de ona çare olamayacağını söyledik. Ve şimdi de dilerseniz e, tevhidin delilleri konusuna biraz e, girelim.
Evet.
Çok sonsuz delili var da.
Yani bir başka ifadeyle Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini, evet, ehadiyetini bize gösteren deliller, burhanlar neler, işaretler neler, onlara değinelim isterseniz.
Evet. Ha. Evet. Tabii. Onlara değinebiliriz isterseniz.
Evet.
Ee, e, o konuyu da da e, mesela e, bir kitapta okumuştum. Ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş zat-ı akdes der. Yani e, şiddeti zuhurundan, yani varlığı o kadar belli ki o yüzden gizli anlamına gelir bu.
Evet.
Şimdi bir şey çok aşikarsa ha biz görmüyoruz de, diyorlar ya hep. E bir kere bir şeyin varlığı çok aşikar olduğu zaman e, o gizlenir. Zaten varlığı aşikardır. Şiddeti zuhurundan gizlenmiş olan zat-ı akdes der. Şimdi nereye baksak tevhidin delilleri sonsuz.
Hı hı.
Mesela halk etmek ve icat etmek ona mahsus. Şimdi bakın kainatta her şeye bir göz atın.
Hı hı.
Bütün sebeplere bir bakın. Hangisi halk etme gücüne sahip?
Evet.
Hangisi bir şey icat edebilir?
Yoktan var edebilir değil mi hocam?
Yoktan var edebilir. Toprağa bakın. Toprak hangi güçle, hangi ilimle, hangi kudretle bir meyveyi, bir ağacı icat edebilir?
Evet.
Ağaca bakın. Hangisi bir elmayı, bir meyveyi icat edebilir? Ne bilir ki?
Yani.
Ya nereye baksanız bunlara sebepler diyoruz.
Bunlar şuursuz yani varlıklar.
Şuursuz.
Evet.
Halk etmek ve icat etmek bir bilgi gerektirir. Bir planlama gerektirir.
Bir güç, bir kuvvet değil mi hocam?
Bir güç gerektirir. Toprakta o güç, o ilim. Eğer toprakta o ilim varsa geçsin o profesör olsun. <laughs> Biz ondan ders alalım.
Evet.
İnekte o kudret olsa da var mı da acaba o sütü o tatsız tuzsuz samandan süzecek?
Yani.
Ama inek ahırda yaşar. Biz, biz de onu e, ahırda tutarız. Onun sütünü alır, biz içeriz. Ve biz bu aklımızla, bu şuurlu hayvanlardan daha şuurluyuz ya, daha akıllıyız ya, biz sütü yapamazken ineğin o samanı, o vücudundaki o laboratuvar diyelim, o memede harmanlayıp onu ona dönüştüre dönüştüre kimyasal reaksiyonlarla bembeyaz süte çevirmek. İnek, ineğin haddi değil. Yani inek bir şeyi halk ve icat edemez.
Yani e, muhterem hocam siz biraz saman, biraz ot toplayıp da bir fabrikaya götürüp ya bunu bana süte çevirin diyemezsiniz değil mi hocam? Böyle bir şey imkan dahilinde değil yani.
Yani bunu yapacak yeryüzünde bir varlık yok.
Evet, evet.
Elmayı yapacak.
Ama bunu bir inek yapıyor.
He.
Peki inek kendisi mi yapıyor acaba onu?
Yani işte inek o. Adı, adı üstünde bir insanla dalga geçerken <laughs> inek deriz.
Evet, evet.
Yani akılsız, şuursuz, aptal. E, toprak zaten elinizde aldığınızda ufalarsınız. Yani ya diyeceksiniz ki toprağın içinde bir fabrika var. Ne ekersen o fabrika başlıyor.
Hı hı.
İşlem, çilek fabrikası işliyor. Başlıyor, oldu çilek fabrikası. Aynı toprak. Elmayı ektiniz, elma fabrikası. E, toprağı arayın o toprakta o fabrikayı.
Ya.
Nerede o fabrika? Onun rengini dokuyan ayrı bir bölümü olacak fabrikada değil mi? Kumaşın rengine ayrı bir yer yapar. Tadını ayrı bir yer yapar. İşte görüntüsünü veren ayrı bir bölümdür. Hepsi birleşir. Organizasyon gerekir. Yani sebeplere baktığımızda zaten Allah'ı görüyoruz. Çünkü sebeplerin hepsi cahil.
Evet.
Bir şey icat edemezler. Organize olamazlar. Yani organizasyon gerektirir değil mi? Biz sizinle bir organizasyon yaptık bugün. Bugün bu iftar programını düzenledik. Ama diğer arkadaşların da yardımı oldu. Kimisi kamerayı kurdu. Kimisi stüdyoyu temizledi. Kimisi sesi ayarladı. Ama bakın bir organizasyon var. Organizasyon olmadan hiçbir şey.
Bir birlik değil mi?
Şimdi elmanın yaratılması için bütün kainatı organize etmeniz gerekir. Güneş ışık verecek, dünya dönecek, mevsimler gelecek. Sayın.
Evet.
Bu organizasyon hepsi de birbirini tanımıyor. Güneş toprağı tanımaz, dünya bizi bilmez. Hiçbir birbirinden haberi yok.
Birbirleriyle konuşamazlar.
Konuşamazlar. Bir araya gelip toplantı mı yaptılar bunlar? Tevhidin delilleri çok. Bakın bir elmaya baktığınızda tevhidi görüyorsunuz.
Ya.
Vücudunuza baktınız, aczinizi, fakrınızı, ne kadar zayıf olduğunuzu anladınız Ramazan yoluyla. Tevhide bir kapı açtınız. E biraz daha ilerleyin. Biraz da okuyun. Aklınızı kullanın, tevhide ulaşın. Yoksa onun haricindeki yollar çıkmaza gidiyor. Sizi bataklığa sürükler. Hiçbir zaman mutlu olamazsınız. Dünyanın en zengin insanı da olsanız. Geçenlerde bir yine sosyal medya hep bir sanatçı çıkmış.
Evet.
Türkiye'nin de en meşhur sanatçılarından birisi. Adını söylemeye gerek yok. Diyor istediğim kızlarla gezdim, istediğim dünyanın her yerine gittim.
Çok para da kazandım ama mutlu olamazsınız. Rabbinizi bulmadığınız sürece mutlu olamazsınız diye en son sanatçı bile bunu söylüyor.
Ya. Hakiki mutluluk yine tevhidde değil mi hocam?
Tevhidin, he, evet.
Allah'a olan inançta, akidede.
Yani o kadar zor mu tevhide ulaşmak? Hatta şey diyor, Ela bi zikrillahi tetmainnel kulub. Kalpler ancak onu anmakla mutlu olur. Ey insan diyor, senin ne zorun var ki tevhidin dışındaki yollarda geziyorsun? Ne derdin var yani? Burada güzel güzel yiyecekler var. Tatlı, hepsi helal. Sen gidiyorsun, affedersin, orada kokuşmuş bir yiyeceği yemeye çalışıyorsun. Ne derdin ne senin? Bunları yesene. Tevhide koşsana. Tevhidin dışında ne mutluluk var? Ruha da bedene de ağırlığı yok. Allah'ın emirleri basit ee, ve kolay.
Eyvallah.
Evet, tevhidin delilleri o kadar çok ki mesela Kur'an-ı Kerim'de bir ayet e, e, aklıma e, geldi.
Hı hı.
E, daha doğrusu e, gördüm.
Evet hocam.
Burada da not almışım.
Hı hı.
Çok delil, Kur'an-ı Kerim de çok delil getiriyor. Mesela biraz önce bal arısını delil getirdiğini söyledik.
Evet. Hı hı.
Mesela diyor ki ve min ve min semeratin nehil vel a'nabi tettehizu minhu sekeren ve rizkan hasenen inne fi zalike la ayeten liqamin yaqilun. Yani bu sohbet içerisinde e, Kur'an-ı Kerim'den de Allah'ın kelamından da olsa bir bir ayet de olsa söylemek güzel olur diye düşündüm.
Evet. Eyvallah. Eyvallah, eyvallah hocam.
Ayet de diyor ki nazarı hurma ve üzüme e, dikkati çekmeye çalışıyor ayet. Hurma ve üzüme bakın. Bunlarda diyor aklı bulunanlarda çok güzel içecekler vardır.
Ya.
Ondan sonra e, bunlar Allah'ın varlığı için çok güzel deliller ve hüccetler vardır diyor. E, mesela e, şuradan kısaca biraz hem bakarak hem konuşarak e, bir tefsiri yapılmış. Evet, bu iki meyve hem gıda ve kut.
Hı hı.
Gıdadır bunlar.
Ve yiyecek.
Hem fakihe ve yemiş, hem çok lezzetli taamların menşeleri olmakla beraber. Şimdi üzümün çubuğu tatsızdır, acıdır ama üzüm ne kadar lezzetli, ne kadar tatlı.
Kendisi tatlı. Ya.
Ee, ayet oraya dikkat çekiyor işte, çubuğa verme bunu sakın.
O çubuk vermedi bunları.
Heh, ayet ona dikkat etmeye çalışıyor. Bak diyor hem gıdadır, hem kuttur, hem fakihe ve yemiş, hem çok lezzetli taamların menşeleri olmakla beraber susuz bir kumda, burası can alıcı, ayetin tefsiri bu. Susuz bir kumda ve kuru bir toprakta duran bu ağaçlar, genelde üzüm ağaçları, susuz, kuru, mesela hurma ağaçları çöllerde yetişiyor değil mi hurma?
Evet, evet.
E, bakıyorsun ya hurmanın öyle tatlı ki.
Mesela Taif'in bölgesi meşhur e, e, üzüm bağlarıyla meşhurdur hocam.
Evet. Değil mi?
Yani orada da üzüm ve e, efendim e, hurmanın örnek verilmesi müthiş bir olay.
<laughs>
Çünkü onlar en çok belki de e, birebir her gün gördükleri meyvelerin başında bunlar geliyor.
Evet. Mesela evet, deveyi de misal vermesinin sebebi o değil mi? Çünkü her gün deveyi görüyorlar.
Deve mesela misal. Evet.
Susuz bir kumda ve kuru bir toprakta duran bu ağaçlar o derece bir mucize-i kudret ve bir harikayı hikmettir.
Evet.
Öyle bir kudret mucizesi ve hikmet mükemmelliğidir ve öyle bir helvalı şeker fabrikası.
Evet.
Yani helva, hurma.
Evet.
Ee, he.
Tatlı ve yediğiniz zaman sizi tok da tutuyor hocam.
Tok tutuyor. Helva gibi. O kadar lezzetli, o kadar tatlı ki bazen onun fazla tatlı olmasından ben yiyemiyorum. Ama geldi yer susuz, tatsız, tuzsuz toprak.
Oysa ki biz tatlılara bugün ne kadar da para ödüyoruz değil mi Sabri Hocam?
<laughs> Evet.
Ya Cenab-ı Allah böyle o tatlı o şeyi bir küçücük hurmada toplamış işte muhterem hocam.
Evet. Evet.
Evet.
Bak diyor ki öyle bir helvalı şeker fabrikası
Ya.
ve ballı bir şurup makinesi. Bir açın ağaçta nerede göreceksiniz o helva makinesini, şurup? Şurupların aktığı bir kanal mı var yukarıya?
Hı hı.
Neyse, şurup makinesi ve o kadar hassas bir mizan ve mükemmel bir intizam ve hikmetli ve dikkatli bir sanattırlar ki zerre kadar aklı bulunan, bakın zerre, şu profesör olmasına gerek yok, dahi olmasına gerek yok, zerre kadar aklı varsa
Ya. Azıcık bir aklı varsa, mantığı varsa
bunları böyle yapan, zerre kadar aklı bulunan bir adam diyecek ki bunları böyle yapan elbette bu kainatı yaratan zat olabilir. Zat kelimesi de bazıları yanlış anlıyor. Yani zat, Allah için zat denilebilir. Üçüncü tekil şahıs. Ee, zat olabilir der. Kur'an-ı Kerim'de de öyle geçer. Demeye mecburdur. Kuru toprağa bak, helvaya bak. Kuru toprağa bak, işte hurmaya bak veya üzüme bak. Bunları böyle yapan bütün kainatı yaratandır demeye mecbur kalır. Zerre kadar akıl bile bunu size söyletir.
evet.
Hani üçüncü aşamamız tevhidin delilleriydi ya. Tevhide madem ihtiyacımız var. Kur'an-ı Kerim tevhidi talim ediyor. Ramazan bize tevhidi öğretiyor. E tevhidin de delilleri nedir? E biz bir hurmadan, üzümden misal verdik.
Eyvallah.
Siz inekten misal verdiniz. Kendimizi buna misal verebiliriz.
Keza birinci bölümde yine insandan misal verdik değil mi?
Verdik.
Siz insanların bu kadar çok olmasına rağmen parmak izleri birbirine benzemiyor.
Benzemiyor, şaşırma yok.
Yüz simaları birbirine benzemiyor. Hani e, Allah ondan razı olsun. Bugün e, ölüm yıl dönümü de Urfa'ya bir mevlidle idrak edilecek hocam.
Evet ya, onu da analım.
Bediüzzaman Hazretleri de Allah ondan razı olsun. Değil mi? E, Ayetül Kübra adlı eserinde nasıl başlıyor? Kainattan Halık'ını sual eden bir seyyahın müşahadatıdır.
Şimdi bu okuduğum yerde onun eserindendi.
Müthiş bir şey. Evet.
Şeyden sanırım, evet.
Yani gökyüzünden, yeryüzünden, dağlardan, taşlardan, nehirlerden, denizlerden, okyanuslardan, velhasıl kainat, alem bir bütün olarak Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini gösteriyor.
İşaretül İcaz.
Tevhid akidesine bizleri davet ediyor.
Evet, Allah ondan da razı olsun. Şimdi bugün onun da ölüm yıl dönümü.
Amin inşallah. Evet.
Urfa'ya onu anmak için, onun kabrini ziyaret etmek için Türkiye'nin değişik yerlerinden gelenler var.
Türkiye'mizden e, değişik yerlerden misafirliğe gelmişler değil mi hocam?
Hoş gelmişler, sefa gelmişler diyelim.
Eyvallah.
Yarın da mübarek Kadir Gecesi.
Kadir Gecesi.
İnşallah dualarımız kabul olur.
İnşallah.
E, Tevhidin delilleri de e, böyle. Yani zerre kadar aklı bulunanın bile tevhide yeter ki istesin, yeter ki insaflı olsun, yeter ki inatçı olmasın.
Evet hocam. Hı hı.
E,
Hocam sizin alanınız biraz hayvancılık da olduğundan dolayı sormadan geçemeyeceğim.
evet.
Mesela biraz önce çok güzel bir şey, hani tevhidin delillerinden söz ederken deveden bahsettiniz. Mesela deveden e, Cenab-ı Allah Kur'an'da da bir misal olarak öne sürüyor. Kendi varlığını bildiğini bizlere gösterirken hiç o devenin yaratılışına bakmaz mısınız?
Evet, evet.
Ha, gerçekten devenin şöyle bir e, kozmolojisine baktığınız zaman, değil mi? Fiziki yapısına baktığınız zaman ancak çöl şartlarına öyle bir hayvan dayanabilir yani.
Evet.
Değil mi muhterem hocam?
Mesela biz deveyle ilgili ben hayvan besleme biyokimyası diye bir ders var. Orada bazen anlatırken deveden misal veririm.
Hı hı.
Mesela deve niye susuzluğa dayanıyor? Devede su kaybını azaltacak bir sistem yaratılmıştır.
Yani şurası önemli hocam, geleceğiz. kırk gün su içmese de yaşıyor değil mi?
He, evet.
Çünkü o çölde su bulmama imkanı da olabilir o hayvan için.
Mesela deve dışkısı çok kurudur.
Hı hı.
Taş gibidir. Deve dışkılasın, yeni dışkısını yapsın. Alın o dışkıyı alın, cama atın, camı kırar. Su atmıyor dışarıya. Mesela normal canlıların dışkıları çok suludur. Yarısı sudur. Ondan sonra o, o hörgücünde de yağ depolar.
Evet.
O yağ çözülür. Ee, uzun süreli susuzluk durumlarında. Yağ çözüldüğü zaman metabolizme, metabolizmaya maruz kaldığı zaman, yakıldığı zaman bir miktar su açığa çıkar.
Hı hı.
Her reaksiyon vücutta, her kimyasal reaksiyon su açığa çıkarır. Ve bu su da hayvanın ihtiyacını karşılar. Metabolik su diyoruz buna. Yani su sadece şeyle değil, içme suyuyla karşılanmaz.
Evet.
Vücuttaki bütün reaksiyonlar bizim vücudumuzda da e, su üretir. Mesela e, proteinlerin yıkılması, Şekerin yıkılması esnasında su oluşur. Mesela kış uykusuna yatan hayvanlar su içmezler.
Hı hı.
altı ay boyunca hiç su içmeden yaşarlar. Nedir? Bu, bu suyu kullanırlar. Vücutlarındaki yağları eritirler ve her yağın erimesi sonucunda oluşan reaksiyonda su oluşur ve o suyu kullanırlar. Develerde de bu kocaman bir hörgüç var. O hörgüçte yağ depoludur. Bazen ben çocukken o hörgücün içinde su depolanmış zannederdim. Çünkü su orada uzun süre kalamaz. Vücutta e, besin maddelerinin depolanması başka ürünlere çevrilerek oluyor. Mesela suyun, enerjinin depolanması işte yağ şeklinde. Yağ metabolizması neticesinde hayvan su üretiyor ve yıl, aylarca su içmeden hayvan çölde yaşayabiliyor. O da bir mucize. İşte Kur'an-ı Kerim ona dikkat çekmiş.
Bir mucize, bir Cenab-ı Allah'ın işte varlığının bir delili değil mi hocam yani?
Evet, evet.
Mesela yine ondan söz etmişken okuduğumuz kadarıyla e, çölde mesela sizler seyahat esnasında bir fırtınaya da tutulma e, bilme imkanınız var. Kum fırtınası.
Ha, evet.
Ya kum fırtınası olduğu zaman mesela biz ne yaparız? Önümüzü göremeyiz. Gözlerimiz çünkü buna kabil değil.
Evet.
Ama Cenab-ı Allah öyle bir şekilde ona bir göz vermiş ki hocam, bir perde var değil mi?
Evet.
Ve o kum fırtınası esnasında o gözleri koruyucu nitelikte olduğundan dolayı hiç yönünü şaşırmadan devam ediyor, biliyor, öyle mi?
Evet. Hmm. Evet, devede o gözünde ikinci bir perde var ama saydam bir perde.
Hı hı. Hı hı.
Onunla kapatıyor gözünü ama görüyor yine ve devam ediyor.
Eyvallah hocam.
Evet.
Mesela yine Bediüzzaman'dan söz et, ettik ya hocam.
Evet.
Ya Risale'nin zaten çoğu bölümlerden de konu edilmiş zaten. Tevhid inancı konu edilmiş.
Evet.
Nasıl ki Cenab-ı Allah hani Kur'an'ın üçte birinde bu e, efendim konuyu kendi içerisinde bizlere açıklıyor. Allah razı olsun. E, Üstad da bu ayet-i kerimeleri izah ederken Kur'an'dan beslenerek tevhid akidesini gerçekten böyle akli ve mantıki delillere bir yandan naslarla ispat ederken öte yandan akli ve mantıki delillerle de bize ispat ediyor ki bunlardan birisi de mesela hocam kendi bir vecizesinde küçük bir sivrisineğin gözünü halk eden şu koca kainatı halk etmiştir.
Evet. Evet.
Bu nasıl olabilir Sabri Hocam? Yani küçükten küçüğü yaratmak büyüğe nazaran daha mı zor?
Evet.
Ne diyorsunuz acaba?
Yani aslında insanlar şur şurada boğuluyorlar tevhid konusunda. Sonsuz varlık var. Sonsuz e, makro alem, e, mikro alem pardon.
Hı hı.
Küçükler alemi, sonsuz büyükler alemi. Şimdi mikro alemle makro alem arasındaki bağı kuramıyorlar.
Evet.
Sanki makroları yaratan farklı, mikroları yaratan farklı veya makro yaratan kalkıp da mikroyla, yani küçük bir böcekle Güneşleri yaratan ilgilenmez herhalde diyorlar.
Mesela siz bu makro mikro deyince benim aklıma da şey geldi hocam. Sanayide hemen mesela küçük arabaların ustası ayrı değil mi?
Ha, evet.
Tırların ustası ayrı. Bir tır ustası gelip de o küçük şeyden anlamıyor.
Evet.
Veya bir o efendim otomobil yapan usta gidip de bir tanktan anlayamıyor değil mi hocam?
Evet.
Böyle farklı farklı. Ama bakıyoruz ki işte tevhid üzerinde konuşan Cenab-ı Allah öyle bir Rab ki küçük büyük demeden her bir şeyden anlıyor demek ki.
Evet. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin o tarz vecizelerindeki amaç şudur.
Öyle mi hocam?
İnsan mikro alemde boğulmasın. Yani mikro ile makroyu birleştiriyor. Şimdi mikro da olsa e, her şey her şeyle bağlıdır der. Her şey her şeyle bağlıdır. Yani şöyle söyleyelim. Mesela bir tuğlalar örülmüş, bir bina yapılmış. Alttaki bir tuğlayı çektiğinizde hepsi yıkılıyor.
Evet.
Kainattaki bir tek sivrisineği çektiğinizde bütün kainat arkasından geliyor. Çünkü güneş arkasından geliyor, dünya arkasından geliyor. Ondan sonra e, mesela yine bu kitapta geçen halı misali verir. Halılar eskiden şöyleymiş. Şimdi makineler dokuyor da halıyı. Herkes halıyı dokuyor. Herkes bir baştan başlıyor ve ortada merkezi bir nakışta birleşiyor. Ortada bir diyelim çiçek. Şimdi o merkezi nakışta birleştiği için o ortadan tuttuğunuzda halının hepsi gelir. Eskiden öyleymiş. Evet. Şimdi sivrisineğin gözünü mü halk eden, bütün Samanyolu galaksisini o halk etmiştir dediniz ya. Evet. Bakın burada insanı boğulmaktan kurtarır. Yani makro mikro alemlerde. Çünkü nasıl ki o nakışı çektiğinizde bütün halı geliyor ya.
Evet.
Kainattaki bir tek sivrisineği alın çekin kenara, arkasından bütün kainatla beraber gelir. Çünkü evet, kainattan süzülmüştür. Güneşle yolunu bulur o. İşte topraktan çıkanlarla beslenir. Allah'ın yarattıklarıyla ilgilidir. Bütün küçük bir şey, sivrisinek bile eşittir kainat. O halde sivrisinek mikrolar alemini yaratan farklıdır, makroları yaratan farklıdır veya makroları yaratan mikrolarla uğraşamaz herhalde gibi bir düşünce ne kadar yanlış. Çünkü çektiğinizde arkasından kainat geliyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de bauda diyor değil mi?
Evet.
Sivrisinek. Allah sivrisinekten mu, e, misal vermekten çekinmez ki. E, müşrikler alay ediyorlar ya, Allah bir sinekle mi misal veriyor bize? Allah ondan imtina etmez ki.
Ya. Aynen.
Çünkü sivrisinek bir filden
Onunla Allah kendi varlığını ispatlıyor işte.
heh, filden geri değil ki.
Ya.
Filin hortumunu delmek kolay. Önemli olan sivrisineğin hortumunu delmek. Üç tane delik var o hortumda. Biriyle uyuşturur, biriyle kanı çeker.
Allah.
Gibi.
Peki. Hocam sohbetinize doyum olmuyor. Allah razı olsun.
Sağ olun hocam. Biz de istifade etmeye çalıştık.
Lakin biz de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yüce Rabbim sizden razı olsun. Tekrar değişik bazı programlarda görüşmek dileğiyle diyorum inşallah hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdiden sizlere, ailenize e, hayırlı bayramlar da diliyoruz hocam. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli dostlar, bugünkü konuğumuz e, Profesör Doktor Sabri Yurtseven hocamızdı. Ve kendisiyle birlikte programımızda e, Ramazan ve Tevhid dedik. Cenab-ı Allah'ın varlığı ve birliğinin delilleri üzerinde konuştuk. E, şahsen istifadeli olduğu kanaatindeyim. E, yarın tekrar aynı saatte buluşmak dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. E, hayırlı iftarlar diliyorum efendim.